Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Japon gülünün şu orta tohum kısmını anlatacağım sizlere. Öncelikle ipimizi şu kadar bir mesafe bırakarak sihirli halkamızı yapıyoruz. Şimdi içerisine on tane minik pırpırtlar yapalım. sekiz, dokuz ve on. Şimdi halkamızı sıkıyoruz. Şimdi hepsinin üzerine, hepsinin üzerine bir gözleme yaparak geçiyoruz. Bu ilk sıramız biraz sizi yorabilir. Çünkü sıktığımız için gözlemeler de küçük olduğu için biraz uğraştırabilir ama ikinci sıraya giderken düzelecek. Burada üstten çift düğüm atıyoruz. Boru şeklinde çıkacak zaten bu. Şöyle bir de dolanması. iki üç sıra sizi biraz yorabilir, uğraştırabilir ama boru şeklini almaya başlayınca çok kolay ilerleyecektir.
Her gözlemeye tekrar ikinci sıraya dönmeye başladım. Ve ikinci sıramızı da yaptıktan sonra şöyle parmağımızı ipi dolayıp bu şekilde, yani böyle bir iki kez dolayıp bu şekilde boru şekli vermeye başlıyoruz. Bakın boru şeklini almaya başladı. Çünkü hiç artırma yapmadığımız için şekillenmeye başlıyor zaten. İkinci sıradan, yani üçüncü, dördüncü sıra böyle yukarıya doğru çıktıkça boru şeklini almaya başlıyor.
Bu Japon gülünü dört video şeklinde yayınladım. Sayfamda hepsi var. Oradan izleyebilirsiniz. İnşallah güzel anlatmışımdır. Bakın, boru şeklini almaya başladı. Yavaş yavaş. Yaklaşık altı ya da yedi sıra çıkabilirsiniz. Yapacağınız gülün içinin büyüklüğü de önemli. Ne kadar sayısını artırırsanız gülünüz o kadar büyük olacaktır. Bakalım biz bunda kaç sıra gideceğiz. Yaklaşık bir ip anca yetiyor. Normal uzunlukta bir ip. Bakın, boru şekli almaya başladı. Gözlemelerini çok sık yapmanıza gerek yok. Normal tesbih boruları gibi değil bu. Bu arada ipim de biraz kısa geldi. Şöyle bir sayalım. altı sıra gittik. Yeterli. Şimdi her bir gözlemenin içinde böyle ipimizi geçirelim.
Lobide bekliyor.
Bakın bu şekilde geçirdik. Topluyoruz birazcık. İğnemizi borumuzun iç kısmından geçirerek alttaki delikten çıkartıyoruz. Şöyle elimizle hafif düzeltme yaparak böyle iyice sıkıştırıyoruz. Elimizle de düzeltmemizi yapmayı unutmayalım. Şimdi buraya iki düğüm atarak sabitliyoruz. Şimdi çiçeğimize bunu monte edelim. Şu bıraktığımız uzun ipi şu herhangi bir deliğin içinden geçiriyoruz bu şekilde. İğnemize olan ipimizi de aynı şekilde karşılıklı, bakın bu şekilde arkaya ters çevirerek böyle düğümlerimizi üç dört tane düğüm atmamız yeterlidir. Burayı zaten makasla kesip yakacağız. Bu şekilde Japon gülümüzü orta kısmını da tamamlamış oluyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. Hayırlı günler.